Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Bunun üstüne iki tane video çekmiştim. Ama onlar çöp oldu yani, çöp. Çok saçma kelimeler vardı içinde. Ne bileyim. Neyse, unuttum o kelimeleri. Kameramı açayım da. <laughs> Merhaba. Şöyle koyayım şuraya kamerayı. Ya da kameraya koymayayım ya. Kamerayı şey yap. Yoksa kamera gözükmüyor. Çatı ineği. Arkadaşlar bu benim birinci bölümden beri çatımda duruyor. Neyse. Biz oyuna başlayalım da. Tövbe tövbe. Bina yapmışlar arkadaşlar burayı. Nasıl yapıldı bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ama bilmek istiyorum. Evet, köylüler gelip yapmıştır işte. Çok güzel bildik. Neyse arkadaşlar, ben biraz odun toplayacağım. Ve o soruya geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dakikayı doldurmuşuz. Görüşürüz. Şaka yapıyorum. Görüşürüz diyecektim ama demeyeceğim artık. Tam tam tam. Ben abi alışkanlık olmuş. Arkadaşlar çok özür dilerim. Alışkanlık olmuş. Vallahi alışkanlık olmuş. Abi dur. Ah. Bir dakika, köylüye vurdum diye bir şey yapacağım. Köylüye vurmayacaktım Mehmet Efe. Köylüye vurursam böyle olur sonuçlarına katlanacaksın. Tamam, kafamı taşa vurdum. Hayır. Özür dilerim köylü. Bir daha köylüye vurursam bir daha Minecraft. Bir daha bir köylüye vurursam bir daha Minecraft videosu çekmiyorum lan. Hadi lan. Neyse. Bekleyelim. Bekleyelim. Aa, benim çatı ineği düştü.
Hayır. Köylüler toplanın. YouTuber'ın evi. O nasıl bir seslenirdi lan? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birinci bölümü de koyacağım oraya, ekrana yani. Birinci bölümü de izleyebilirsiniz. Bay bay. Bay bay. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de videoyu bitirmeyeceğim. Lan ne yaptın? Neyse. Kapat kamerayı. Kamerayı kapat. Heh. Evet arkadaşlar, kamerayı kapattık. Şimdi gidiyoruz, ne yapacağız? Aa, da akşam olmuyormuş. Neyse ben biraz... Domuz! Ama Minecraft serisi bir daha çekmeyeceğim dedim ya. Köylüye vurursam Minecraft serisi 10. bölüme kadar devam edecek. Bir köylüye vurmam lazım. Şaka yapıyorum. Hiçbir köylüye vurmadan da Minecraft videosu çekebilirim. Çünkü ben iyi bir insanım. Tamamdır arkadaşlar, videomuz bitti. Ne yaptık ki şimdi biz bu videoda? Muhabbet ettik sadece. Arkadaşlar yorumlara şey yazabilirsiniz. 3. bölüm gelsin, 3. bölüm gelsin, 3. bölüm gelsin diye. <coughs> Yani yazın işte arkadaşlar, yorum yazın ama yorumları açabilirsem tabi. Açabilirsem tabi yorumları. Yani çoğu yorumu açamıyorum mesela. Ya oğlum, akşam oldu artık. Bir dakika, akşam mı oluyor? Hemen bakmam lazım. Eğildim şu an. Dum duma dum dum. Dur bir dakika durun arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Dum duma dum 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 duma dum dum. Bum bum bum. Bum bum bum. <laughs> Para var. Dum duma. Bu şarkının adı, pardon, bu dansın adı zum zum. Zum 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 zum. Zum zum zum. Dum. Bam. Tamam neyse, bu kadar eğlence yeter. Evet.
Ben ne yapıyordum? Ha tamam, eğilmekten çıkıyordum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmedik. Kesinlikle sonuna gelmedik. Evet, seyirciler de gitti artık. Rahat yapabiliriz. Pardon. Aa arkadaşlar, siz burada mıydınız? Çok özür dilerim. Hemen madene gitmeyelim. Aa, gece oluyor. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar evet, şimdi yattım. Kalktım. Ne yapacağım? Videoyu bitireceğim. Değil mi? Yok oğlum, daha fazla var. Hadi size bir soru. Bunu yorumlarda çözün. 2 çarpı 2 eşittir kaç eder? Evet, 2 çarpı 2 bildiğiniz 2 çarpı 2. Bunun herkes 4 edeceğini biliyor. Artılama işareti değil bu, çarpma işareti. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Çarpmada da artmada da, yani toplamada da şey oluyor. Neydi ismi? 4 oluyor. 2 artı 2 ile 2 kere 2, yani 2 çarpı 2'nin ne farkı var? Hayır, çatı ineği düşüyor. Komşular yetişin, ineğim düşüyor. Komşular yetişin. İneğim, ineğim, ineğim. Ha, ha. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Artık 3. bölümün gelmesini istiyorsanız hemen hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ikinci bölümü de koyacağım. Oraya izleyebilirsiniz. Ve görüşürüz. Bay bay.